Kız Kezban.
Ne var lan yine soytarı? Sana bir daha beni rahatsız etme demedim mi?
La kurban olayım, evlen artık benle.
Hadi lan çulsuz lavuk. Ulan çiçek diye brokoli mi getirdin?
Kız param olsa sana dünyaları alırım, bilmiyor mu sanki?
Yürü lan oradan teneke. Senden bir cacık olmaz. Defol lan buradan.
Kız bir dur. Param olmayabilir ama valla seni çok seviyorum. La ben de aşkımı sana kanıtlamazsam benim adım Şerafettin değil. Bekle kız burada. Ben sana gününü göstereceğim. Ya arkadaş, garibanın kalbi yok mu sanki? Valla öyle bir tezgah kuracağım ki o Kezban bu sefer teklifimi kabul edecek. Arkadaşlar ben Kezban'ımı çok seviyorum. Valla onsuz yapamıyorum. Ben ona sürprizini hazırlarken siz de videoyu beğenip abone olursanız aşkımı ona kanıtlamış olurum. He bir de yorumlara onu ne kadar çok sevdiğimi yazın da artık bana inansın. La bunlar da gene manav dükkanı gibi oldu ama olsun. Valla bu sefer kesin oldu bu iş. Giy kız şunu üstüne. Yürü gidiyoruz.
Ne saçmalıyorsun lan sen yine Şero?
Kız konuşma, hadi giy şunu. Benimle evlenir misin kraliçem?
Ulan Şero garibansın falan ama delikanlı adamsın. Evet evlenirim.
Abu! Al kız havuç ye.